Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size an itibariyle dün akşam çektiğim Bitexen'deki parayı göstereceğim. Bir önceki videoda size söylemiştim zaten. on eksen geldiğini ve kırk üç T L geldiğini. Bunu nasıl çektim onu anlatayım önce size arkadaşlar. Hesabıma giriyorum. iki dakika bekleyin. Giriş yapıyorum şu an. <clears throat> Arkadaşlar artık bak size üye olduğunuz diye on eksen veriyor. Bu on eksen artık elli T L. Yani elli T L olunca çekebiliyordunuz zaten. Şu an fiyatı elli T L zaten. Video at, bak dün video attığımda eksen on eksen kırk üç T L'ydi. Bakın şu an elli bir T L olmuş. elli bir buçuk T L olmuş hatta. Gördüğünüz gibi. Bakın elli beş nokta bir eksen beş nokta on altı kuruş. beş nokta on altı T L. Yani hesaplarım bakın şu an ben para yatırıyorum üstüne üstlük şey yapmak için. Yani yüz T L yatırdım. Eksen alacağım yatırım diye arkadaşlar. Siz düşünün, değeri bayağı bir artıyor hemen. Şu an yani Haziran'a kadar bayağı yükselecek diyorlar. Üye olursanız direkt şu an elli T L'niz olacak yani. Para nasıl çekilir dersiniz. He, buradan hesaplarım diyorduk. Çek diyoruz. Burada I B A N giriyorsunuz. elli T L'niz varsa bakın minimum ödeme elli T L. Zaten siz üye olunca ve kimlik, kimliğiniz ve adresinizi doğrulayınca on eksen gelecek. Bu on ekseni ister bozdurun çekin. İsterseniz kalsın, fiyat daha çok artınca çekersiniz. Siz bilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Bakın ben çektim dün. Ne kadar çekmişim? yüz otuz dokuz T L para çektim arkadaşlar. Ben ne yaptım? on eksen vardı. kırk üç T L iken on eksen bozdurdum arkadaşlar. elli T L olması için e, elli T L olması için ben yüz T L gönderdim. Ve yüz kırk üç T L çekim yaptım. üç buçuk T L'si şeydi. Ee, size gelen parayı göstereceğim. Bugün geldi. Dün çektim. Bugün geldi. Bakabilirsiniz. Bakın. bin eksen Teknoloji, Bitexen Teknoloji ve Anonim Şirketi. Kaç? yüz otuz dokuz T L işlem tutarı. Bakın bugün saat on buçukta yatmış. Gördünüz mü? Yani ödeme oluyor. Ve ben şu an buraya para yatırıp eksen alacağım. Gerisini düşünün. Bakın işleniyor. yüz T L gönderdim.
Yani arkadaşlar size dediğim, yani bence üye olun. Açıklama verdiğim linkten üye olabilirsiniz arkadaşlar. Referans linkimden de üye olabilirsiniz. Açıklamada verdiğim gibi direkt üye olun arkadaşlar. Bir önceki videomda da üye olmasını gösterdim. Yani siz de referans bulabilirsiniz kendinize. Her bulduğunuz referanstan da alıp siz de ücret alabilirsiniz. Bir şey kaybetmiyorsunuz yani. Olsanız olmasanız da siz her türlü on eksen alacaksınız yani. Bakın fiyat beş on altı şu an. Yani gittikçe de artıyor. Daha iki gün önce yirmi, yirmi üçtü. on eksen yirmi üç T L'ydi. Şu an elli T L arkadaşlar.